Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Renault CLİO 4 Joy Paket 2020 model aracımız. Aracımız arkadaşlar LPG'de giderken benzin ibre düşme sorunu var. Benzindeki kilometreyi siz gittiğinize göre hesaplıyor ve 500 kilometre full depo örnek veriyorum gidiyorsa 250 kilometre gittiğinizde yarı depo gösterir ve bitirir arkadaşlar. Şimdi bilgisayarla bunu kodlamasıyla bunu düzelteceğiz. Kontak kapatıp açtıktan sonra aracımız artık ibre neredeyse oraya geri gelecek, depodakini kaydedecek arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşürüz. Kilometre saatimizi de göstereyim. Arkadaşlar boş gösteriyor depomuz. Daha sonrasında tekrar bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar CLİO 4 aracımızı, Joy paket aracımızı benzin ibre düşme sorununu kodlayarak çözdük. Arkadaşlar burada bir uyarıda bulunacağım. Benzin ibresi arkadaşlar düşme sorununu düzelttik de bu aracınızda hiçbir zaman boş depoyla benzinle biraz ışık yansın da yeter diye böyle bir durumu asla yapmayın bu araca. Çünkü siz benzin olmayan bir depoda gittiğinizde benzin arkadaşlar benzin pompası burada benzinle soğuyor. Benzin olmadığı için araba uzun yol aldığınızda durmadan gittiğinizde benzin pompanız bozuluyor, yanıyor arkadaşlar. Yenisini aldığınızda çakma bir ürün olacak ve çalıştırdığınızda bar olarak motor pompasında arkadaşlar şanzımandan pompayı verene kadar güç düşüklüğü olacağı için çakmada ikinci marşta çalıştırmaya başlayacaksınız. Bu da size büyük bir sorun yaratır. Bunu aracınızda yapmayın arkadaşlar. Biz kodlama yaptık. Benzin yokmuş abimin aracında da zaten. Öyle söyledi ve bunu da ben burada dile getireyim dedim. Aman aman yarım deponun aşağısında hiçbir zaman aracınızı bu şekilde kullanmayın. LPG'de gitmeyin arkadaşlar. Aracınızın pompasını yakmak istemiyorsanız, aracınızın ilk çalışmasında size sıkıntı olmasını istemiyorsanız bu dediğimi uygulamanız lazım. Bunu herkes söylemez arkadaşlar. Ya da bir kesici takacaksınız bir LPG'ci arkadaşınız veya ustanızdan. LPG için arkadaşlar benzin pompasına kesici takılıyor. Bu da LPG'ye geçtiği anda benzin pompasını durduran bir kesici. Yapmayı düşünün arkadaşlar. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem vardır arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.